Merhaba, Sentiment Algo Podcast'e hoş geldiniz. Bugün on beş Eylül Pazartesi. Sabah saatlerinde zayıf bir seyirle başlayan endeks, gün içerisinde gelen tepki alımlarıyla toparlanarak günü yatay kapattı. Ancak haftalık bazda zayıflama eğilimi sürüyor. Son üç haftadır yaşanan sert satışların ardından piyasa kritik bir dönemece girmiş durumda. Bugün mahkemeden çıkacak karar, tepkinin gücünü ya da düşüşün şiddetini belirleyecek. Kısmen olumlu gelişmeler daha güçlü tepki hareketlerini beraberinde getirebilir. Sentiment tarafında gün içinde bir yirmi seviyelerine kadar geri çekilme görüldü. Bu seviyeler artık önemli dip bölgeleri olarak öne çıkıyor. Bu bölgelerden gelecek reaksiyonların piyasada daha sert ve hızlı hareketlere yol açma potansiyeli bulunuyor. Momentum göstergelerine baktığımızda günlük tarafta kırmızı barların etkisinin sürdüğünü görüyoruz. Saatlik momentumda günü kırmızı kapatsa da gün içerisinde toparlanma sinyalleri dikkat çekti.